Merhabalar arkadaşlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Bugün yeni bir CoinTask videosu çekmek istedim. Bazı değişiklikler oldu sistemde. Sistemi kötü kullananlar yüzünden. Sisteme hala kayıt olmadıysanız açıklama linkinden sistemin Telegram adresini ve sistemin linkini bulabilirsiniz. Şimdi bu değişikliklerden biraz bahsedeceğim. Öncelikle bildiğiniz üzere bir önceki videolarımı izlediyseniz level 0'da 2 dolar kayıt bonusu veriyordu kullanıcılara. VPN açanlar yüzünden, çok da hesap kullananlar yüzünden bu 2 dolar kaldırıldı, 2 dolar bonusu. Hatta üstüne bir de şey de kaldırıldı, level 0'da para çekme de kaldırıldı sistemden. Onun bilgisini çekmek istedim. Bu benim VIP 4. hesabım bu arada. Gördüğünüz gibi buradan da 3 tane para çekimi aldım. Şu anda ben burada level 1'im sistemde, bu hesabımda. Level 1 gördüğünüz üzere 23 dolar. Günlük 1 dolar kazanç veriyor sizlere. Minimum çekim tutarı 3 dolar şeklinde. Level 1 alırsanız sistemden, tabi yeni kayıt olduysanız level 1 alırsanız sizlere 2 dolar bonus tanımlanacak. Kayıt bonusu. Onun bilgisini vereyim. Alt kısımlarında üst seviye leveller de mevcut. İsterseniz onlardan da alabilirsiniz. İşte level 4 850 dolar, level 5 2800 dolar, level 6 10.000 dolar şeklinde. Telegram gruplarında pek çok ödeme kanıtı mevcut. Benim de şu anda gördüğünüz gibi ödemelerim hala devam ediyor. Sistem halen aktif bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Şimdi sizlere nasıl VIP alacağınızı da göstereyim. Şurada gördüğünüz gibi My Wallet kısmı var. My Wallet kısmına geliyorsunuz kayıt olduktan sonra. Recharge diyoruz. Recharge bize bir adet USDT 20 TRC ağında bir adres tanımlıyor. Bu adrese kendi adresinize tabi kopyaladıktan sonra yatırımınızı gerçekleştirecekseniz belirteyim. USDT TRC 20 A 1 dolar ücret alıyor. A ücreti yani. Toplamda 23, 24 dolarınızın olması lazım. Şu anda level 1'i almak için. Tabi üst seviye levelleri de alacaksanız mesela level 2 123 dolar artı 1 desek A ücretini çıkarırsak 124 dolar 124 dolarınızın olması gerekiyor. Onun dışında arkadaşlarınızı davet ederek referans kazancı da elde edebilirsiniz. Referanslarınızdan da güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Yatırım yaparlarsa tabi. Benim şu anda toplam 800 adet referansım var ortalama. Yatırım yapan arkadaşlar sağ olsun bana da biraz bonus geliyor. Level 1 alırsa sizin referansınız 2.7 USDT bonus alacaksınız birinci levelden. Level 2'ye 16 USDT bonus veriyor. Yanlış hatırlamıyorsam.
Onun dışında görev yapma videosu zaten mevcut. YouTube kanalıma girerseniz videolarda CoinTask'in görev yapma videosu mevcut. Ben bugünkü bütün görevlerimi tamamladım. Şöyle göstereyim sizlere de. Onun dışında pek de anlatacak bir şey yok. Bu sadece bilgilendirme videosuydu. Kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir bilginize. Gelip de Telegram adreslerine katılarak ödeme kanıtlarını veya detaylı soruları sorabilirsiniz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.